Herkese merhaba. Show T V'nin Kapadokya'nın büyülü atmosferinde çekilen dizisi Siyah Kalp'te bu hafta yine heyecan doruktaydı. Siyah Kalp dizisi büyük finale doğru mu gidiyor? Esma bebeğini gerçekten aldırdı mı? Tahsin'in bahçesindeki ceset bulunacak mı? Sumru için hapishane yolları gözüküyor mu? Melek ve Cihan Nuh'a rağmen gizlice evlenecekler mi? Az sonra açıklayacağım. Siyah Kalp'te bu hafta tansiyon oldukça yüksekti. Tahsin'in saldırıya uğraması ve hayati riskinin olması diziye damga vurdu. Önceki videomda da bahsettiğim gibi Tahsin karakteri ölmedi ve sevilen oyuncu diziye veda etmedi. Nuh'un ise direkt şans alanlardan şüphelenmesi ve Cihan'a saldırması gergin dakikaları beraberinde getirdi. Nuh'un bu öfkesi her geçen gün artmakta ve bu durum Sevilay'ı da fena halde korkutmaya başladı. Yeni bölümde bomba gibi sahneler geliyor. Dizinin son sahnesinde ihbar üzerine Tahsin'in evini arayan polisler bahçede arama sırasında köpeğin bir ize rastlaması sonucu kazmaya başladılar. Bu dakikalarda Sumru ve Tahsin'in korku dolu anları ekranlara yansıdı ve dizi burada sona erdi. Bu sahne seyirciler tarafından büyük merak konusu oldu. Bu durumda şöyle bir iddiamız var. Tahsin hastanede yatarken Sumru'nun durumu Nuh'a anlatmasıyla Nuh sorunu baştan çözmüş olabilir. Fark ettiyseniz bu sahnede Nuh yer almıyor. Peki bahçede ceset yoksa bu köpek neyin kokusunu aldı derseniz de durum şöyle olabilir. Nuh dikkat çekmemek için cesedi oradan aldığı sırada bir hayvan cesedi gömmüş olabilir. Muhtemelen köpek de bunun kokusunu almış olabilir. Böylelikle polisler de duruma inanıp burada bir ceset daha önce olup olmadığını araştırmayacaklardır. Nuh'un sayesinde hem Tahsin hem de Sumru derin bir oh çekecekler. Hikmet'in başlarına sardıkları bu beladan da sonsuza dek kurtulacaklar. Ayrıca yeni bölümde dikkat çekecek daha birçok sahne yer alıyor. Esat ile Nuh'un buluşması ve kardeş olarak birbirlerini kabul etmeleri, hatta sarılmaları dizideki herkesi şok edecek. Nuh'un bu konuda Esad'a karşı herhangi bir planı olmaz. Aksine onu Esma ile evlensin diye ikna etme çabalarına girecek. Esad'ın burada Nuh'a sarılıp ağlaması ve duygularını dökmesi ise umarım Hikmet ile kurduğu bir planın parçası değildir. Öte yandan Sumru ve Nihayet bu bölümde Esma ile konuşup bebeği aldırma kararı aldılar. Hatta Esma'nın kliniğe kadar gittiği sahnede bu bölümde yer aldı. Ancak dizinin son sahnesine doğru bu sahne kesildi. Bu sahnenin perde arkasında Esma için her şey yolunda gidecek. Esma son anda bebeğini aldırmaktan vazgeçecek. Bu durum karşısında Sumru ve Nihayet ona yine de destek olacaklar. Esat Esma ile evlenmeyi kabul edecek. Umarım bu konuda da Esad'ın hain bir planı yer almaz. Yeni bölümde Cihan ve Sevilay'ın bir kafede buluştuğunu gören Nuh yine öfkelenecek ve gözü hiçbir şey görmeyecek.
Durumu fark eden Sevilay ise Cihan ile birlikte gidecek. Bu durum Nuh'u fazlasıyla delirtecek. Nuh'un bu öfkesi Sevilay'ı kaybetme noktasına getirecek. Ancak onun için hala bir geri dönüş mümkün. Umarım Sevilay ve Nuh çifti tekrar barışır ve evlenirler. Melek ve Cihan cephesinde ise Cihan'ın Melek'e bir tercih yapması gerektiğini söylemesi Melek için zor bir durum oldu. Bir tarafta bebeğinin babası, diğer tarafta da ikizi Nuh yer alıyor. Cihan, Nuh'un geçmek bilmeyen bu öfkesine dayanamayıp Melek'e gizlice evlenmek istediğini söyledi. Ancak Melek, Nuh'tan gizli evlenmek istemiyor. İki arada bir derede kalan Melek bu sırada Cihan'dan sürpriz bir şekilde evlenme teklifi alacak. Bu sahnede ikili arasında romantik dakikalar yaşanacak. Öte yandan diziyle ilgili çıkan final haberleriyle ilgili de bir gelişme yaşandı. Siyah Kalp dizisinin ekran macerası yavaş yavaş bitiyor. Bir süredir final haberleri gündeme gelen dizi için karar verildi. Dizinin yirmi altıncı bölümde final yapacağı ekibe iletildi. Siyah Kalp dizisinin yirmi yedi Mart Perşembe akşamı ekrana gelecek yirmi altıncı bölümüyle ekrana veda etmesi planlanıyor. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.